Merhaba oyun severler, yeni bir video incelemeyle daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere yeni P S Vita oyunu olan Urban Trial Freestyler isimli bir oyunun tanıtımını gerçekleştireceğiz. Bu oyun bildiğiniz üzere zaten çoğunuz, e, internette videolarını gördünüz. Bir motosiklet oyunu. Hemen oyunu başlatalım. Bu arada yanımda Süleyman var.
Merhaba arkadaşlar.
Süleyman, şimdi sen daha önce bu oyunu hiç görmedin.
Evet.
Ee, ben sana bu oyunu anlatmaya çalışacağım. Sen de oyun hakkında zaten fikir edinmiş olacaksın. Ee, bu videoyu izleyen seyircilerimiz de, kullan-, e, takipçilerimiz de ilk defa oyunu gördükleri için benim sana anlattıklarımı onlar da kapmış olacak tabii doğal olarak. Bak şu anda bir giriş videosu var. Burada, e, giriş videosunda görüyorsun bu adam neye benziyor sence?
Bildiğimiz sokaktaki serseriler.
<laughs> Yani biraz öyle. Bir, bir de he, bir de polis sireni var, muhtemelen de polisten kaçıyor.
Çete kurmuş örgüt gibi aynı. Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, oyunda kesinlikle polis kovalamıyor bizi. Yani bir polisten kaçtığımız falan yok. Sadece, ee, evet, bir serserilik yapıp sokaklarda evlerin çatılarına çıkıyoruz.
Bir ses.
Araçların üzerinden atlıyoruz falan. Böyle bir şey var. Bak görüyorsun, bir hareket çekti burada. Bu hareketi de oyun içerisinde yapıp puan kazanacağız zaten. Hemen giriş videosunu hızlı bir şekilde geçtik. Görüyorsun. Burada kameraya bir, e, nesne vuracak böyle. Üzerine kamerayı kırmış oldu.
Yalnız ben bunu bilgisayarda buna benzer bir tane oynamıştım.
Ya buna benzer sadece bilgisayarda yok, şeylerde de var. E, Android oyun konsolunda, Android'de ve şeyde de var.
Oyun konsollarında da olabilir.
E, iOS'ta da var. Ben bir ara denemiştim benzer bir şey olduğu için. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu oyun aynı zamanda PlayStation üçe de çıktı. Tabi cross-buy özelliği var mı? Onun hakkında pek bilgim yok. Bak şu anda oyunun ana menüsündeyiz Süleyman. Hemen şurada bir, e, picture seçeneği var. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Dokunduğumuz zaman ne yapıyor biliyor musun? Bak şimdi. Şurada kamera ikonu var. Kamera ikonuna bastığımız zaman fotoğraf çekiyor.
Hmm.
Yani yüzümüzü tanıyarak şöyle göstereyim.
Ya da ya da biz motorla hareket yaparken o anı çekmek istersin.
Yok, bu o, o oyunda yok bu. Bu sadece burada surat çekiyor.
Ha, oyun için yok yani.
Suratı çektiği için ne yapıyor? Oyun, e, ana menüsünde şöyle arkada görünüyor. Yani suratı çektiği zaman orada görünecek.
Hmm.
Başka bir özelliği yok. Hemen burada Play Game var. Challenges, Customize ve Credit seçenekleri var. Süleyman, öncelikle ben Customize kısmına girip karakterimizin nasıl özelleştirildiğini göstermek istiyorum. Yani bu adam sadece böyle çıplak değil. Yani o adama mesela üzerine tişört giydirebiliyoruz ve altındaki, e, E, pantolonu değişti.
Aksesuar yani işte giyinmesi gereken, yapılması gereken.
Yani elbiseler. Bak mesela şuradan ayakkabı ayakkabı değiştirelim. Gördün mü? Bunları satın alıyorsun. Mesela ayakkabıyı değiştirdiğimiz zaman da şöyle karakterimiz ayakkabısına doğru bir bakıyor. Görüyorsun. Bak ayakkabı değişti.
Evet.
Hemen gidelim şuradan e, tişört giydirelim bu adama. Bak böyle güzel oldu. E, soğuk havalarda gezince üşümesin en azından, değil mi?
Hmm. Peki buna krampon giydirsek de olur mu?
Yani futbolcu değil. Sonuçta seçeneklerimiz çok kısıtlı. Bak görüyorsun. Mesela krampon dedin de ayakkabı seçeneklerinde beş tane seçeneği var.
Evet.
Öyle hani karakteri böyle çok fazla özelleştirelim diye bir şey yapmamış adamlar.
Hmm.
Şuna geçelim. Customize kısmını gördünüz. E, Son kez suratındaki bandanayı da değiştirelim. Şuydu sanırım. Bak görüyorsun. Bak kask taktı.
Evet.
Aslında kask takalım. Öyle devam edelim oyuna, değil mi? Dur, kaskı satın alalım.
Yani.
Pardon. Şu kask hangisiydi? Kırmızısı vardı. Galiba buydu. Satın almak için şuna dokunuyoruz ve satın almış oluyoruz. Bak yukarıda görüyor musun? Paramız var.
Evet.
on dokuz bin dokuz yüz elli dolarımız varmış. Ona göre istediğin kadar eşya satın alabiliyorsun.
Keşke
Hemen ben buradan e, söylesen.
keşke günümüzdeki hayatta da olsa o kadar bir paramız.
<laughs> Yani o kadar olsa zaten on dokuz bin dolar ne yapıyor?
Evet. on dokuz bin tane bundan da alırız yani.
Yani şöyle yirmi iki yirmi üç ya da yirmi beş bin lira,
Aşağı yukarı otuz, otuz beş bin lira falan yapıyor.
öyle mi yapıyor?
Tabii.
Bilmiyorum ben çok e, o kur hesaplama konusunu bilmiyorum da.
Çünkü dolar dolar bin yedi yüz T L civarı olduğu için.
Evet. Şimdi ben hemen e, oyunun asıl e, kısmına geçtim Süleyman. Bak burada görüyorsun, ekranı şöyle sürükleyerek ne yapıyoruz? Haritalar arasında geçiş yapıyoruz. Oyunda bir sürü harita var. Bak mesela e, sadece şu bölümde bu kadar harita var. Bak oldukça fazla.
Evet.
Bir de bu bölümde var bu kadar fazla. Her bölümde bir sürü harita var Süleyman. Yani oyna oyna bitmiyor.
Ayrı ayrı.
Evet. Mesela oyunda oynadın, haritaları ilerledin. Şurada görüyor musun? Bak kilitli bir ekran var.
Evet.
Kilitli ekran ne oluyor? Yani bu harita henüz açılmamış. Bu haritanın açılması için mesela altında tabii biz çok parladığı için gösteremiyor olabiliriz. doksan bir yazıyor. Yani doksan bir e, ne anlama geliyor? Şurada yukarıda gösterebilirsem şöyle parlamadan heh, seksen yedi yıldız yazıyor değil mi? Bak şurada.
Evet.
E, bu seksen yedi yıldızı doksan bir yıldıza tamamlarsam buradaki kilitli alanı açmış oluyorum.
Açılıyor. Evet.
He, açıldığı zaman da oyunu oynamış oluyorum. Hemen Süleyman şuradan hızlı bir giriş yapayım. Herhangi bir haritaya oyunun özelliklerini sana göstereyim. Yani oyunda neler var yok onu görelim. Burada mesela motorumuzun e, Gördüğün gibi böyle özelleştirebiliyoruz. Daha güçlü, daha performanslı bir e, hal almasını sağlayabiliyoruz. Zaten şurada e, köşede de gördüğün üzere max speed yazıyor. Mesela en yüksek hız gibi seçenekleri var.
Evet.
Mesela buradan e, motorumuzun gücünü yükseltebiliyoruz Süleyman. Burada da ne yapabiliyoruz? Böyle e, özelleştirebiliyoruz motoru, rengini falan değiştirebiliyoruz. Hemen bunu da geçelim. Şuradan da teker seçenekleri var. Tabii bu tekerleri de değiştirerek böyle e, daha e, parkurlarda daha tutunası tekerler satın alabiliyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım daha fazla uzatmadan. Şimdi bildiğin klasik e, şehirde ya da sokakta, evde, binaların içinde motor süren bir karakterimiz var. Dedik ya bu e, sokak serserisi gibi. Bu şekilde sürerek parkurlarda ilerlemeye çalışıyorsun. Ancak burada kontrol etme konusunda biraz sıkıntı var. İstersen Süleyman biz bunu ekran çok parladığı için ne yapalım biliyor musun? Daha böyle aydınlık bir şey seçelim, harita seçelim buna. Daha güzel olsun. Çünkü kullanıcılarımız da öyle daha net oyunu görebilirler. Şimdi bakalım, böyle bir bölüm çıktı karşımıza. Burada ne var? Mesela Süleyman bak gösteriyorum. Şurada checkpoint noktası var. Yeşil. Oyun boyunca burada göreceksin bu yeşil noktaları. Bu yeşil noktalar ne anlama geliyor? Mesela oyunda bayağı bir yol kat ettin. Öldün değil mi? Şimdi öldüğün yerden başlamak varken ya da oyunun en başından başlamak ister misin? Mesela öldüğün yerde başlamak varken en baştan başlamak biraz sıkıntı olabilir değil mi? İnsan sıkılabilir.
Tabii.
İşte checkpoint noktaları bunun için önemlidir. Nerede öldüysen orada başlıyorsun mesela.
Evet.
Gidelim, ilerleyelim. Tabi burada bir yarış söz konusu değil. Önümüzden biri gitti ama o bir yarışçı değil Süleyman. Aa bak burada durmamız gerekiyordu. Allah'tan ölmedik. Şöyle ilerleyelim yine. Şöyle ben de ekranı yakınlaştırayım ki kullanıcıya daha net görebilsin. Bak şu önde giden herif kim biliyor musun? O bizim süliyetimiz. Yani oyunda önceden kat ettiğimiz hızı gösteriyor. Yani biz onu geçersek kendi rekorumuzu egale etmiş olacağız.
Evet.
Bak görüyor musun? Bunu geçmeye çalışacağız. Ama bir türlü geçemiyoruz tabii burada.
Evet.
Bazen sıkıntı yaşıyoruz. Geçebilirsek. Bak şurada bir hareket yapayım sana. Oldukça güzel ama yavaşlamam lazım. Ah düşmeden. Heh. Düşersek çünkü orada gidebiliyoruz. Burada sol analog çubukla e, karakterimizin yönünü belirleyebiliyoruz Süleyman. E, R tetik butonuyla veya X butonuyla da hızlanabiliyoruz. Yani gaz veriyoruz motora. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışalım. Bak checkpoint noktasını gene geçtik. Burada güzel bir estantene var.
Aa bak burada iyi ki ters dönmeye çalışmadım. Ve seviyeyi tamamladık. Gördüğün gibi beş yıldız aldık Süleyman bu seviyede.
Evet.
beş yıldız aldık mı ne oluyor? Hem yıldızlarımız çoğalıyor hem de oyunu en üst seviyede bitirmiş oluyoruz. Hemen ilerleyelim burada. Ve başka haritaya geçelim istersen. Şu haritaya geçelim. Tabii bir sürü harita var. Süleyman, hangisini oynamak istersen artık.
Tabii. Yalnız motor sürmek de biraz eğlenceli olsa gerek.
Eğlenceli çünkü şöyle aslında e, motosporlarıyla çok ilgilendiğimizi söyleyemeyiz.
Yani genelde kullanılıyor.
Mesela bunun oyunlarını da alıp sık sık oynayan biri değiliz açıkçası.
Tabii. Evet.
E, bu oyun nereden çıktı, niye indirdin, niye satın aldın diye düşünenler olacaktır. Ben sana şunu söyleyeyim Süleyman, ben bu oyunu satın almadım. Bu oyunu nasıl bedavaya getirdiğimi söyleyeyim ben sana. Şimdi bir tane kullanıcı benim ikinci bir e-posta adresimle P S N'e kayıt olmuş. Yani bu adam benim kendi e-postamla kayıt olmuş ama bunun bilincinde mi artık bilmiyorum. Gitmiş bu oyunu satın almış. Ben de e, benim e-postamla girdiği için ne yapıyorum? Adamın kullanıcı bilgilerine ulaşıyorum ve oyunu kendi P S Vita'ma ücretsiz olarak indirebiliyorum. Yani hiçbir şekilde ben buna para vermedim zaten.
Evet.
Biraz uyanıklık yaptığımı söyleyebilirim. Ancak tabii ben o arkadaşın hiçbir şekilde kullanıcı bilgilerini ne dışarıya sızdırıyorum ne bir şey yapıyorum. Hiç dokunmuyorum. Onun adına herhangi bir oyun da satın almıyorum. Zaten o alırsa ben bir şekilde değerlendirip oynuyorum. Bu oyunu da o şekilde oynuyoruz. Burayı geçemedik Süleyman. Bir daha deneyelim. O bak, burayı geçersek sanırım zaten bitiş noktasına varmış olacağız.
Yalnız daha önce çalıştığım deniz kenarında bu motocross yarışları olmuştu.
Yani motocross yarışlarında ben açıkçası izlemedim ama sen orada ne gördün? Mesela böyle motosikletli parkurlardan atlayan e, yarışçılar mı var?
Ya ben ben de pek fazla pek pek ben de pek düşüncesi yani düşünceli olan biri değilim motocross hakkında da. Çünkü orada o etkinliği olduğu için orada izlemek zorundayım. Çünkü benim çalıştığım yerde oldu.
He. Şimdi
Orada görüntüler, komik görüntüler vardı, enteresan hareketler vardı, düşenler, kalkanlar, e, böyle şeyler de vardı. Mesela bir tanesi sahil kenarından giderken çukuru yani çukurlanmış bir balçığa saplanıverince denize gitti. Düştü yani denize düştü.
he, yani.
Biz de güldük yani o da güzel bir görüntüydü.
Şimdi Süleyman şöyle bir şey e, anlatacağım ben sana. Mesela burada oyunu durduralım. Bak burada oyunun seçeneklerine kolayca ulaşabiliyorsun. Hemen burada ne var? Continue yani devam et. E, restart track yani bu e, Haritaya devam et, yeniden başlamamız için bir seçenek. Burada option seçenekler var. Option seçenekleri çok kısıtlı Süleyman. Yani kamera açılarıyla e, veya oyunun e, ekran ayarlarıyla ilgili bir seçenek yok. Sadece müzik sesi ve e, efekt sesi var. Buradan müzik sesini kısabiliyorsun. Bak gerekirse bunlara dokunarak bu şekilde yapabiliyorsun.
Hı, evet.
Zaten e, şurada kontrol tuşları çalışmıyor. Mecbur dokunacaksın. Dokunup kısıyorsun. Biz de kıstık. Buradan End Track seçeneğiyle oyunu bitirebilirsin. Ancak biz bitir, bitirelim, doğru. Bunu bitirelim. Şurada bir şey gösterelim. Oyunun online modu yok. Şöyle bir şey var. Online modu olmasa da kendi dereceni ya da arkadaşların arasında oy, e, arkadaşların arasında kazanmış olduğun dereceyi görebiliyorsun.
Bluetooth aracılığıyla da oynanabiliyor.
Mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Bak şuraya dokunduğumuz zaman hemen oyun online server, e, serverlarına bağlanıyor. Burada ne var? Birçok kullanıcının ismi var değil mi? Burada kim olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Dünya sıralaması şu anda oyunda kazanılan en iyi dereceleri elde etmiş kullanıcıların listesini görüyoruz. Tabi oyunun e, P S N'e bağlanmasındaki tek sebep de buradaki e, puanlama sistemini görebilmek için. Yani herhangi biriyle karşılıklı online sisteminde yarışamıyorsun. Oyunda öyle yok. Öyle bir şey yok. Sadece oyunun sana sunmuş olduğu parkurlarda sürekli gidiyorsun. Yani bir şey yapıyorsun.
Evet.
Mesela zamana karşı bir e, sürüş vardır. E, sana bir zaman verilir. Bir dakika gibi. O bir dakika içinde o parkuru e, hızlı bir şekilde bitirmek zorundasındır. Veya ne vardır? E, oyun senden şunu ister. En iyi atlamayı yap ya da en iyi hareketi çek.
Evet.
Mesela o şekilde. Şurada bir şey görelim Süleyman. Tabi düşmeden görebilirsek.
Yalnız online olsaydı biraz daha iyiydi olabilirdi diye düşünüyorum.
Ah bak güzel. üç yüz otuz dokuz derece dönüş yapmışım. O tabi online olsa mesela böyle yarış şeklinde olsa çok güzel olur ama işte evet.
Evet. Ya büyük de ilgi görür diye düşünüyorum aslında.
Şurada yeniden başlayayım, bir şey göstereceğim. Bak Süleyman, şimdi bu e, bölümde ne var biliyor musun? Uzun atlama. Bak ne kadar atladığını ölçüyor. Gördün mü?
Evet.
İşte oyun senden bunları istiyor mesela uzun atla e, ya da başka bir şekilde senden oyun bunları istiyor. Sen de onları o görevleri yaparak ne yapıyorsun? beş yıldız kazanmaya beş yıldız kazanmaya çalışıyorsun.
Görevi tamamlamış da oluyorsun bu arada.
Burada enteresan bir durum oluştu. Oyun bizi çok geriye attı. Şurada inerek hemen gidelim, devam edelim.
Bak burada güzel bir alan var. Bak görüyor musun? Nasıl bir hareket çizdim.
Evet, oraya güzel olmuş.
Oldukça güzel oldu.
Evet.
Evet. Bu bölümü de geçtik. Yalnız her bir bölüm mesela gösterdim ya sana ana menüde bir sürü bölüm var diye. Şunları gösterdim.
Evet.
Hani şuralara da dokunarak bakıyoruz tabii.
Evet.
Burada beş tane bölüm var. Her bir beş tane seçenek arasında bir sürü bölüm var. Ancak bu bölümlerin her biri çok kısa Süleyman. Oyun hemen bitebiliyor. O konuda sıkıntı yaratmış açıkçası. Ne yapalım? Oyunun nasıl oynandığı ile ilgili biraz fikir verdik zaten. Kullanıcılarımız da gördü, e, takipçilerimiz de gördü. Şimdi burada Challenges diye bir seçenek var. Bunu anlatayım ben sana. Ben oyun sırasında Süleyman şu bölümden ikinci bölüme geçiş yapamadım. Açıkçası oyunun ikinci bölümüne nasıl geçiş yapacağımızla ilgili bilgi de şu anda yukarıda ya da başka yerde oyunun üzerine tıkladığımızda yazmıyor. Yani bu bölüme nasıl geçeceğimizle ilgili bir bilgi yok. O yüzden mesela ben bu bölümde takıldım kaldım. Hemen oynayayım istiyorsan sana da göstereyim. Şunu anladım sadece. Mesela bakalım. Bak motorla ilerliyorsun. Şurada bir e, tüp var. Tüp patladığı zaman seni böyle fırlatıyor Süleyman. Bak tekrar göstereyim. Bak fırlattı ya. Ne kadar ileriye gidebileceğini gösteriyor. Yani adamı ne kadar ileriye e, fırlatabilir diye onu ayarlamaya çalışacaksın.
Hmm. Atıyor yani. Evet.
Ancak şunu söyleyeyim ben sana. E, işte en yüksek skoru elde ettim. Ancak en yüksek skoru elde etmeme rağmen ikinci bölümü, şu kilitli bölümü hala açabilmiş değilim. Nasıl açıldığı konusunda da hiçbir fikrim yok zaten. O yüzden bu bölümü pek anlatamadım. Ee, evet izleyenlerimize.
Evet.
Evet, e, Urban Trial Freestyler oyunu bu şekilde. Süleyman sen ne düşünüyorsun? Yani bir motosiklet oyunu için güzel mi, alınabilir mi? Yani bilmiyorum, fiyatı da çok uygun değil. Gerçi Türkiye'de de şu anda satışa sunulmamış. Ancak e, satışa sunulduğu zaman izleyenlerimiz böyle bir oyunu alsın mı? Yani senin fikrin ne?
Yani almaları için sonuçta herkes online modunu isteyecek.
Yani bence de.
Çünkü bu tür oyunları oynarken bir yere kadar gidebiliyorsun.
Ya bir de ikinci bir yarışmacı da yok ki oyunda. Hani sadece sen sen gidiyorsun böyle.
Yani bana göre biraz daha sıkıcı olur diye düşünüyorum. Çünkü
Ama fiyatı uygun. Mesela online oyundan fiyatı yüksek de bunun mesela dokuz dolar gibi bir fiyatı var. Mesela Türk lirasına çevirdiğin zaman en fazla e, yirmi lira ya da o, o civarda olabilir, K D V dahil yirmi lira. Bir P S P oyununun e, için gerçekten iyi bir fiyat diyebilirim. Bir de bu oyunun PlayStation üç sürümü var. Onu test etmedik, görmedik nasıl bir şey olduğunu.
Her neyse, ben açıkçası kullanıcılarımıza önermiyorum Süleyman, açıkça söyleyeyim.
Police are investigating the possibility of links between recent arson attacks and the trespasser.
Oyunda hani e, çok böyle gidip ne yapacaksın? E, motoru sürdün. Motor oyun zaten sana belli bir parkurlar vermiş. Parkurda gidiyorsun.
Evet.
Hani başka ne yani? Ne yapabileceksin? Biriyle yarışamıyorsun. Biriyle ilerleyemiyorsun. Sadece online modunun amacı ne?
Fire is continuing to spread in the industrial area, and the fire department is investigating the possibility of arson.
Ee, diğer Vita kullanıcılarıyla arandaki rekabeti ölçmek. Bu. Yani açıkçası bu da çok kullanışlı bir e, sistem değil gibi duruyor.
Geniş geniş kapsamlı bir oyun olmuş olsaydı zaten fiyatı da uygun bir fiyat olacağını zannetmiyorum.
Fires are spreading to more city districts. Train Depot is a raging inferno.
Evet.
Yani sonuçta online olmadığı için ya da ne bileyim düşünmüşlerdi muhakkak sıkılacaklarını. O yüzden fiyatını da uygun yapmışlardır.
Neyse. Ee, arkadaşlar dediğimiz gibi Urban Trial Freestyle oyunundan bahsedeceklerimiz bu kadar.
Reports of bad weather ahead. Hurricane strikes seem to be inevitable.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diliyoruz.
Evet, hoşça kalın.